İhsan abimizi, İhsan amcamızı, İhsan babamızı ve İhsan dedemizi kaybettik. Gerçekten çok hüzünlüyüz. Hepimizin başı sağ olsun. İhsan amcamıza Allah rahmet etsin. İhsan amcamız sadece bir hayırsever değildi. Hayırseverin daha ötesinde bir eğitimciydi, bir eğitim gönüllüsüydü. Okuldaki yapılan etkinlikleri ilçe ilçe gezdiren, öğretmenimizin elinden tutan, öğrencilerimizi kucaklayan, onlarla birlikte yapmış olduğu her faaliyete bizzat kendisi katılan biriydi. İlçemizde böyle muhteşem bir eseri kazandıran, diğer ilçede güzel bir sağlık ocağı yaptıran, eğitim ve sağlık hizmetleri noktasında elinden gelen tüm gayretleri sarf ederek insanlığın hizmetine sunan İhsan amcamız. Buradan mezun olan her öğrencimiz ve her öğretmenimiz, biz eğitim camiası olarak İhsan amcamıza minnetlerimizi, şükranlarımızı her zaman ifade edeceğiz. Her programımıza, her etkinliğimize ben İhsan amcayı sürekli önde görürdüm. İhsan amcanın her türlü davetine koşardık biz. Elbette ki çok hüzünlüyüz, çok hüzünlüyüz. Hepimizin başı sağ olsun, Allah rahmet etsin diyor.
Ben İhsan Bahadır'ın ortanca torunuyum. Ee, bugün burada olmak çok güzel çünkü e, ben onun ne kadar torunuysam sizler onun gerçek torunlarısınız. Çünkü o her zaman böyle öğrencilerin başarılı olmasını, hep iyi olmasını, ülkesi için hayırlı insanlar olmasını isterdi. O yüzden sizden tek bir ricam olabilir. Dedemi mutlu etmek istiyorsanız iyi bir öğrenci olun, iyi insanlar olun, ülkenizi sevin. Onun tek isteyeceği şey buydu. Ve emin olun ki hep kermeslerde belki burada olamayacak bundan sonra. Ama hep e, ruhu sizlerle olacak. O size yukarıdan bakıyor olacak. Lütfen onun anısını güzel yaşatmak için iyi öğrenciler olun, iyi insanlar olun.
Beyefendileri, Gani Bahadırlı Ortaokulu'nun çok değerli yöneticileri ve sevgili öğrenciler yapıyorum. Bahadırlı ailesinin geldikçe bundan sonra yapılacak tek şey İhsan Bey'e dua etmektir. Aklınıza gelen hangi dua varsa onu okuyun. Çok güzel bir eser bırakmış. Yağmur yağdığında alıp götürsün diye. Öfkeyi çok değerli insan merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlarının ruhları şad olsun inşallah. Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Çocuklar, hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz lütfen. Allah rahmet eylesin.
İçin El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu merhum hakkında ne dersiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bilhassa yakınları haklarınızı helal eder misiniz? Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.